Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı börek yapıyorum arkadaşlar. Bunun yapım aşamalarını sizinle paylaşacağım. Malzemelerim: bir kilo yufka hazırladım. bir su bardağı ayçiçek yağı, bir su bardağı süt, üç tane yumurta, üç kaşık yoğurt hazırladım arkadaşlar. bir kilo ıspanak, bir tane soğan, yarım çorba kaşığı salça kullandım. Tuz, kırmızı biber, baharatlarım bunlar arkadaşlar. Önce ıspanaklarımı yıkadım, ayıkladım. Ee, süzmeye süzdürdüm arkadaşlar suyunu. Karıştırma kabıma yoğurdumu, sütümü ilave ettim. Yağımı katarak karıştırıyorum. Yoğurdumu iyice çırptım arkadaşlar. Üzerine yumurtalarımı kırıyorum. İyice karıştırıyorum. Böreklerim çok güzel oluyor arkadaşlar. Yumuşacık. Yiyenler herkes beğenerek yiyor. Soğanlarımı küp küp doğruyorum arkadaşlar. Videomu izleyerek bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Tavamı ocağıma aldım. Birkaç kaşık yağ koyuyorum. Soğanlarımı ilave, ilave ediyorum. Pembeleşene kadar kavuruyorum. Yarım çorba kaşığı salçamı da katıyorum. Küp küp doğradığım, kabuğunu soyup doğradığım domatesimi ilave ediyorum.
Birlikte biraz karıştırıyorum. Bu şekilde kavuruyorum. Ispanaklarım arkadaşlar köklü taraf, benim ıspanaklarım köklü değildi. O yüzden e, hepsini kat, karıştırıyorum. Eğer ıspanaklarınız köklü ise e, kök tarafını ayrı önceden kavurabilirsiniz soğanla birlikte. Ayrı doğrayıp. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı biber ilave ediyorum. Ispanaklarımı fazla kavurmuyorum arkadaşlar. Hafif çevriştiriyorum. Soldurduktan sonra indiriyorum. Benim ıspanaklarım kavruldu. Bu kadar yeterli. Yufkamı tezgahıma seriyorum. Hazırladığım sostan bir kepçe e, döküyorum yufkamın üzerine. Fırçamın yardımıyla her tarafını sürüyorum. İkinci yufkamı da üzerine düzgün bir şekilde seriyorum. Yine yufkamın üzerine bir kepçe sosumdan döküyorek yağlıyorum. Yufkalarımı önce çapraz bir şekilde dörde bölüyorum. Önce ikiye kesiyorum. Sonra dörde kesiyorum. Dörde kestiğim yufkalarımı her bölümünü ikiye tekrar kesiyorum. Bu şekilde bir, iki. Kestiğim yufkamın ucuna ıspanaklı harcımdan koyuyorum. Bu şekilde sarıyorum.
Yine aynı şekilde yufkamın ucuna ıspanaklı harcımdan koyarak tekrar sarıyorum. Sardığım böreklerimi tepsime dizdim bu şekilde arkadaşlar. Malzememden biraz malzeme kaldı. Üzerine birkaç damla yağ gezdiriyorum. Çırpıyorum. Yufkalarımı böreklerimin üzerine sürüyorum. Böreklerimin üzerine sürdükten sonra harcımı yüz seksen derecelik fırınımda pişiriyorum arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Yaklaşık yirmi beş dakikada pişirdim ben. Böreklerim çok güzel oldu. Bakın altı üstü kızardı. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.